Alası geleceğim miymiş öyle değil.
Makinem. He.
Geldik ha, çekelim siz sohbetlerinizi videoya.
Tamam.
Hadi de ekmek yedi.
Ben ben yalnız çok açım. Müsaadenizle.
Tamam.
Hemen.
Yemediysen git ye be.
Git ister makarna ısıt.
Tamam. Tamam.
Git ye.
Isıt makarna ister yemek.
<laughs>
Ben saçımı başımı düzelteyim.
Tamam.
Hmm. Çok da biliyiz. Boyan çabuğunuz arada İsmail.
Ne?
Amcanla bu.
Ha.
Hamarat.
Çok amarat ha.
Çok. İkisi çok. Çabuk çabuk.
Tez canlı.
Ya.
Rahmetli dedem gibi.
Ateş.
Babam kimden aldı öyle ya?
En kalpazan zamanında yapmış, en yaşlı zamanında en şey. Amarat. Git de söyle.
Ne oldu, geldiler?
Hayır.
Yana gelmediler.
Gelme acaba işleri çıktı çok.
Hayır gelmedi Aziz Bey.
İşleri çıktı.
Belki yarın, düğün pazartesi, hafta başı.
Ha, olabilir.
Kim gelecek amca?
Aha, aşıcılar.
O birini aldım benim hapları.
Aldım.
Ha.
Ah, lan İsmail.
Ne yapalım ha turu.
Yaşa, çekersiniz.
Kayıt yapar İsmail.
Neneni kayıt yapan yap bakayım.
Hatıra kalsın son zamanında.
Ah, de nenemin de son kırk yılı.
En yaşadığı zaman he Aziz Bey.
E, Endir ayağını daha güzel çıkarsın.
Ha?
Gel al.
En yaşadığı
Bir şey değil, bir şey değil.
Al al.
zaman.
İsmail böyle mi çektin adını?
Ya.
Endir ayağını
Bir şey değil ya, çekerik.
Halde ikiden sonra yatıracaktım. Dedim ikiye kadar bekleyeceğiz ya gelecek ya gelmeyecek.
Ko ko ya ha ko.
Çok güzel sıcacık.
<laughs>
Kim geldi İsmail?
Ya.
Buldu vakitte geldi ha?
<laughs>
Ha dur da kala sakalları. <laughs>
Tanımadın kendini.
<laughs> Sakalar mıydım?
Ne yapalım?
Çok şükür iyi, ne yapalım ha.
Durumlar? Hayatçığım.
Çok şükür iyidir.
Ne oldu?
Allah aşkına.
Beko'da, Beko'ya satış müdürü ararlar.
Şey var mı Beko'da? Ekmek yapma makinesi.
Ekmek?
Yapma makinesi.
Evet galiba.
Onlar çok güzelmiş. Bir yerde okudum da.
Evet çok güzel ama bir ekmeği iki saatte pişirir sana galiba.
Kurarmışsın kendini. Tamam o şeymiş.
Neymiş?
Senin saati var. Kuran mesela sabah yedide kalkacaksın. Kuran kendini o dörtten yediye saat üç saatte pişirir. Uyandığında sıcacık bulun.
Ha, ununu falan hep koyar
<laughs>
Sab her şeyin kuranda yatın.
yanına. Ununu, suyunu.
Geceden kuranda yatın.
Ya İsmail ama bilimlere söyle bana onu.
Tam,
<laughs>
tam babana göre.
Küsür işine bak, küsür işine.
Ne yaptın? Her bir şey var. Kattaya bir şey var.
Yedim anam yedim tamam ben.
Ha yedi.
Yani dediğin gibi geç pişirir ama geceden kuran kendini.
Yedim var.
Kuran saatinin üstünde.
Nerede bu yerler?
Yedik ya. Yedik.
Ha.
O bölümünü bilmezdim.
Sabah sabah uyandın kahvaltıda sıcak ekmek.
Sağlıklı olduğunu bilmezdim.
Markete girmeye gider yok sabah sabah.
Aha solo fırınlardır yok fırın mı o?
İsmail makinen nedir? Kamera mı, fotoğraf makinesi?
Samsung'dur. Her şey var bende.
Kaça o?
yüz otuz euro.
Dün söyledim babana.
Ne dedin ama?
Dedim böyle böyle çekime başladı. Onu istemem ben dedi.
Kanal açıyorum. Neyse. Para getirin.
Arabayı yıkasınlar dedi.
Ha.
Evin önünü süpürsünler dedi. <laughs> para
İsmail.
Ha.
para getiren iş isterim ben dedi. Ne dedi dedi film çeker.
Ne?
Yapacak para da.
E söyledim.
Bir saniye, bu makine kaç dakikalık, kaç dakikalıktır bu?
Satacak bunlar da. Görüntüleri yayınlayacak, reklamımız olacak.